Boğa erkeğine aşkta güvenilir mi?
Aa, şimdi burası çok ilginç bir şeydir. Boğa erkeği sözüm ona sadakattır. Kelime, sadakat kelimesi sözüm
Sözüm ona.
<laughs> Tırnak içinde yani böyle.
ona. Ama o kadar gizli sadakatsizlikleri vardır ki zaman içinde böyle yıllar geçtiğin zaman öğrenebilirsin.
Çok ilginç.
Çok ilginçtir.
Çapkın mıdır boğa erkeği?
Akrep gibi o zaman. Akrebe benziyor o zaman.
Venüs adamı, Venüs onlar, Venüs aşkın peşinde koşarlar.
Biraz önce akrepten bahsettik ya. Venüs. Boğa erkeği çapkın. Zampara.
Boğa erkeğine mantıkla, akılla, güzellikle, zekayla karşısına çıkacaksın. O zaman senden kopmaz. Bunu değil.
Peki e, aynı şekilde boğa kadın da öyle mi?
Aynen.
Ne diyorsun?
Boğa'da planlı programlı ve güzel aşkların insanıdır. Üstüne alınma <laughs> dermiş.
<laughs> Bilmiyorum. Nereye gidiyoruz bakalım.
Bilmiyorum. Şimdi burada bir şaibe var. <laughs> Düşünelim bunu.
<laughs> Hayır, bir dakika, olur mu canım? Programın sunucusu e, boğa olduğu zaman hayır hayır kötüleri söylemeyeceksiniz diye bir şey söz konusu değil.
Bulmuşken sunucu iyi olalım. Evet yani.
Neyse söylenecek yani.
Öyle de demokrat, öyle de zarif, öyle de
Evet.
Ama bir dakika, haksız
güzel. Ah canım benim.
Bana bak,
mıyım yani? Ne yapacağız yani?
Haksız tabii ki haklı.
yükselenin neydi senin?
Evet.
Hiç söylemeyeyim şimdi.
<laughs>
Onu
<laughs> Bütün foyamı ortaya çıkartırsın sen şimdi.
Programda şu anda onu analiz ediyoruz şu an Nur Viral'i.
<laughs> oturtalım.
<laughs> Ama demokrat bak söyle eleştir diyor.
Ay bir şey söyle.
Ama söylemiyor ne kadar demek.
Bir dakika. Hayır söyleyeceğim, olur mu canım? Arkamda Allah'tan seyircilerim var da. <laughs> Şimdi boğa erkeğine aşkta güvenilmiyor. Boğa kadınına da güvenilmiyor aşkta.
Ay şöyle, boğa kadını daha sadıktır yalnız.
Ha.
Ben boğa kadını laf söyletmem. Boğa kadını ihaneti affeder, unutmaz.
Sağ ol canım.
Affeder, unutmaz. İkisinin arasında çok fark var. Yıllar sonra kocasının burnundan getirir.
Hmm.
Fitil getirir.
Fitil fitil dedi zaten.
Yani,
Evet onayladı.
Fitil fitil.
Evet fitil fitil evet.
evet, evet.
Peki balık kadınına geçiyorum. Balık kadını hayatında nasıl bir erkek ister? Bir türlü mutluluğu yakalayamayan sevgili Elif ve bütün balık kadınları için soruyorum bu güzel ve özel soruyu.
Güçlü adam ister. Kendisine sahip çıkacak bir adam ister.
Güçten kastım para mı?
Yani sırtını dayayabileceği para, akıl, yani kendini tamamlayacak bütün gücü hayrandır o.
Yoksa fiziksel güç mü?
Akıllı. Kendinde eksik olan her şeyi karşısından bekler.
Ama kadınlar galiba, Adil sen bu konuda gerçekten çok hanımlarla, kadınlarla karşı karşıyasın.
Yok. Kadınlar beyin yarışı yapmayı çok sever. Balık yapmaz onu.
Öyle mi?
Adil bilir.
Sorun neydi?
Ee, kadınlar zaten bir erkekte güç istemiyorlar mı?
Şimdi güç çok geniş bir kavram. Kimi kadın için adamın çok zengin olması bir güçtür. Kimi kadın için çok zeki olması bir güçtür.
Dediğim gibi balık hangi tarafı eksikse o gücü ister.
Heh. Kimi kadın için mesela adamın bir mekana oturduğu zaman ağır abi olması bir güçtür.
Ha.
Yani etrafta herkesin onu tanıyor olması, o abimiz gelmiş falan filan.
Ha.
Adamın şekil yapması bir güçtür.
Ha, abi. Hı.
Kimi kadın için adamın hani bugünkü dille böyle tabiri caizse racon bilmesi bir güçtür. Güç geniş bir kavramdır. Kadının ne aradığıyla ilgilidir. Ama Filiz abla çok doğru bir şey söyledi. Kendini tamamlayacak olan dedi.
Tabii tamamlayacak olan unsur.
Yani kendisini tamamlayacak olan. Mesela şöyle bir örnek verelim.
Ha.
Her şey sıfır yedi yaşa gider.
Hı.
Çocukluğunda babası tarafından sahiplenilmemiş, şefkat görmemiş bir kadının aradığı adamın babacan tavırları olabilir.
Adamın ona sahip çıkması olabilir.
Tabii.
Onu oradan tamamlayacak.
Tabii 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 tabii.
Tam tersine çok ilgi görmüş, çok şefkat görmüş bir kadın da adamın zengin olmasına önem veriyor olabilir. Yani farklı farklı sebepler vardır. Aradığımız güç bizim çocukluğumuzda yatar. Erkek olsun kadın olsun bu değişmez. Hangi güç bizde eksikse çocukluğumuzda biz ileriki yaşlarda onu ararız. Ve bütün ömrümüz boyunca onu tamamlamaya çalışırız. Bu yarış, bu mücadele hiçbir zaman için bitmez. İnsanın draması da budur zaten.
Bazı kadın da e, parasal güçten korkuyor.
Evet.
Şöyle diyor. Ay Filiz abla diyor, kocam çok zengin olmasın aman olursa azar diyor gider diyor.
Şu bazı kadından bahsederken aslında burcuna dayandırarak söyleyelim.
<laughs> Evet.
Mesela hangi kadın parası, hangi burçtan kadınlar parasal güçten korkar?
Koçlar parayı sever ama çok zengin bir kocadan da korkarlar.
Hı hı.
Koç kadını.
Evet.
Peki, peki parayı yengeçler sever mi? Yengeç kadını?
Tabii o biriktirmeyi sever. Ona evet ev alacaksın ona
Anlat çünkü.
Ya da paranın ne önemi var, aşk yeter der mi?
demez.
Öyle mi?
Bir, bir, bir evi olacak. Yani kendine yeterli evi olacak. Bir iki tapusu.
E ama bunu her, bu parayı sevmek demek değil ki bir evin ol, herkes bir evi olsun ister.
O kadar işte onun da.
E ne olacak bir ev, değil mi?
O kadar.
Yani parayı seviyor ama ailesiyle kullanmak için diyor Filiz abla burada.
Evet. Aynen.
Hayır hayır diyor ya mesela bir tane evi olsun. Şu andaki hangi kadına sorarsan, özellikle kirada olanlar, ya bir evim olsun.
Evet. Tabii tabii tabii.
O canım o gibi toplumsal istek.
Heh.
Ama biz bunu burçlara yaydığımız zaman e, koç mesela çok biliyorum koç kadını şey diyor. Aman Filiz abla boşanayım şundan, evi de kendinin olsun, arabanın da, ben alıp başımı gideceğim.
Tabii para peşinde değil. Evet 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 evet.
Tutkun kadını. Aşk istiyor, başarı istiyor.
Ceketini alır çıkar gider gibi, evet doğru.
Aynen. Erkek gibidir o. Bırakır her şeyi, çeker gider.
Şimdi sevgili Nur Viral bir şey söyledi, bana bir pas attı burada.
Ha.
Ben soru sormak durumundayım çünkü bana bir soru çıkarttı. Şimdi bu ya işte aşk olsun parayı boş ver diyen burç hangisi, bir hedef gösterebilir misiniz?
Ha, o çok ilginç.
<laughs> Lütfen şimdi burada erkekler bunu sorar bak. Bizi izleyen erkekler sorar.
Aa, çok ilginç. İkizler eh, macera olsun der.
Macera olsun ha.
Yaylar e, güzel hayat olsun. Yani eğlenceli olsun. Ne yapacağım ben bütün gün parayla mı yaşayacağım der.
Yay ve ikizler mi bu ikisi yani?
Evet, yaylı ikizler.
Boş ver parayı, aşk olsun, eğlence olsun diyor.
Eğlence olsun, takılalım, gezelim falan derler.
Anladım.
Yani çok böyle evcil değildir onlar.
O zaman mesela çok doğru bir soru sordun aslında Adil. Ee, Instagram'dan, evet Instagram.
Sorular oradan geliyor. Bak rolünü çalıyor.
Estağfurullah, estağfurullah. Hayır pas atıyor, estağfurullah.
Rolünü çalma kızım.
Dur şimdi beni bitirme burada.
<laughs> Kızım rolünü çalma.
<laughs> Yapma gözünü seveyim.
Rolünü.
<laughs> O pas atıyor bana.
Adil ve kahkahaları.
<laughs>
Pas atıyor bana.
Peki hoca, hocam soru sorabilir miyim?
Estağfurullah. Bak şimdi beni abla beni burada şimdi öyle bir pozisyona soktun ki.
Seyircilerimin sorularını. Ee, şimdi bu çok önemli bir soru. Parasız asla aşkın tadı olmaz diyen burç hangisi? Yani para yoksa ben yokum. Para bitti, aşk bitti.
Boğa, boğa, <laughs> boğa der.
Ama o kadar da para değil ya.
Yaparlar, yaparlar boğalar.
Başak sanki değil mi?
Samanlık seyran olur olayı vardır.
Başak. Ha.
Onları düşünüyorum hangisidir o diye. Samanlık seyran.
Balıktır herhalde.
Aşk için balık kadını her şeyi yapıyor.
Evet, her zaman.
Ama Başak burçları genelde biraz maddiyatçı diye biliyorum. Tabii siz biraz Başak burçları maddiyata önem veriyor gibi yani hani genel olarak.
Pintidir onlar biraz da. Hesaplı para harcarlar, hesaplı. Karşısındakinin bütçesine göre davranırlar. Çok garip bir matematikleri vardır Başakların tabii ki.
Ha öyle mi?
Eğer hani derler ya, kaz gelecek yerden tavuk esirgeme, bunu Başaklar yapar.
Ha, menfaatçi dedik ama şimdi.
Yani para bittiyse aşk da bitti diyen Başak mıdır?
Değil. Ee, parayı zaten hesaplı yaklaştıkları için karşısındaki kişi karşısındakinin kapasitesini çok iyi bilirler.
Kimdir?
Hani böyle birazcık üstünlük parası varsa hemen böyle akıl mantığını kurarlar, aşk denklemini oturturlar. O nasıl bir aşksa anlayamadım.
Peki mesela e, kadınların paraya önem verdiği durumlar var ama artık biraz devir de değişti ya.
Çok.
Erkekler de artık paraya önem veriyor.
Çok.
Artık erkekler de e, daha parası olan, maddi gücü yerinde, ne bileyim işte çalışsın o da eve para getirsin diyen bir
Çok.
Tabii ki. Tabii.
erkek grubu da var.
Sevgili Nur, her gün karşılaşıyorum. Her gün sorular geliyor sosyal medyadan, kanalımdan her gün. Adil Bey yeni tanıştım bir adamla. Birinci ayda benden borç istedi. Verdim on bin lira, elli bin lira, altı yüz bin lira vermiş kadınla da ben çalıştım bakın. Çok para yediren kadınlar var.
Ha.
Ve bazı erkekler var. Çok güzel bir şey söyledin. Şu an devir değişti. Bazı erkekler var ki şunun peşinde. Abi yeni boşanmış kadın birkaç milyon lira da tazminat almış. Abi benim hedefim belli. Bak böyle adamlar var. Bunu bir meslek edinmiş bir kitle var.
Hmm.
Ve kadınlar belli bir yaştan sonra ilgiyi alabilmek için, o adam çünkü çok yoğun bir ilgi gösteriyor. Adam oyunun kurallarını biliyor. Günde yüz defa arıyor. Diyor ki sen benim prensesimsin. Bir de bunların bazı klasik lafları var. Yapayım mı?
Ya.
Ya ben daha önce hiç böyle hissetmedim biliyor musun? Böyle bir şey yok. Aşık oldum ama senin gibi bir kadın. Ah be daha önce karşıma çıksaydım falan. Bu cümleler, bu kelimeler kadın buna düşüyor.
Ya düşmüyor.
Hemen a, düşüyor düşüyor. Bak Filiz abla daha devamı var.
Şöyle diyor kadın, şöyle düşüyor.
Bir dakika daha devamı var.
Kadın diyor ki ömrümün yarısı gelmiş geçmiş, param da çok diyor.
Bir saniye dur dur dur. Adam diyor ki ya bir ödemem var diyor ya bir çok sıkıştım. O on bin, yirmi bin ya yüz binlerce lira yedirenler var. Bugün bunlara karşı dikkatli olun. İlişkide adam senden borç para istemez. Bak karı koca arasında demiyorum çünkü orada zaten ortak maddiyat var hukuken. Orada bir borç yok. Ama yeni tanıştığınız bir insana paraları veriyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki ben ne yapacağım?
Şimdi şöyle bir şey ama bazı kadınlar da diyor ki ömrümün yarısı geçmiş, param var, yalnız yaşamak istemiyorum, nereye harcayacağım pulumu, veririm diyor, yediriyor.
E tam yedirsin o zaman canım ben. <laughs>
Peki şimdi burçlardan yola çıkarsak bu e, bu tür söylemleri en çok dikkate alan ve söyleyen, yani ben işte bir kadın bulayım, e, duygu benim için önemli değil,
Koca satın alıyor. Ha.
Oo.
parasını yerim. Ay ne kadar kaba bir tabir değil mi? Böyle söylerken bile
Rahat yaşarım öyle demiyor bak. Rahat yaşarım diyor.
Ha.
Parasını yerim demez, rahat yaşarım der.
mesela hangi bak bak bu çok önemli bir şey. Bu burç erkekleri hangi, bu erkekler hangi burçtan çıkar?
Başak. Başak.
Yalnız yine bacaklar var ya bize. <laughs>
Başak. Başaklar çok zeki, akıllıdırlar onlar o konuda.
Yani bir Başak erkeği stratejiktir.
Avının avını av yaptığını hissettirmezler karşısındakinde.
Ay çok ürkütücü.
Evet.
Dur şimdi adamların hepsini de burada bitirmeyelim ya.
<laughs> Ay vallahi ben arka kapı arıyorum.
Genelleme yapmıyoruz.
Hayır.
Genelleme yapmıyoruz.
<laughs> Ay Nur nasıl bir soru?
A Ama bir şey söyleyeceğim, çok önemli. Bak buradan genç kızlara sesleniyoruz. Dikkat etmeleri gerekiyor. Adil'in dediği gibi eğer gerçekten sonuçta sevgili Adil yüzlerce vakayla karşılaşıyor bu noktada.
Şöyle. Tabii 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 tabii.
Düşünsenize yeni bir,
Her burçtan çıkabilir. Her burçta böyle insanlar olabilir. Ama tabii ki Filiz ablamın da söylediği gibi daha maddiyatçı burçlar tabii ki var. Ama bu insanın hamuruyla ilgili.
Bir de şey.
Yani bu benim burcumdan da çıkabilir, Oğlak'tan da çıkabilir, efendim yaydan da çıkabilir. Bu belli olmaz. Adamın karakteriyle ilgili. Ama böyle bir sınıf oluştu bakın.
Bir de şey. <laughs> Dur bak.
Eskiden yoktu, şu anda var. Yani paralı kadını yeni boşanmış, iyi tazminat almış. Bak iyi tazminat almış. Paralı kadını tespit ediyor. Bu kadınların genelde İstanbul gece hayatında takıldıkları mekanlar belli. Oraları tespit ediyor. Gidiyor kiralık bir arabayla, lüks bir arabayla oralarda takılıyor. Öncelikle kendisi de zaten zengin adam imajı çiziyor. Oysa her şey kiralık. Ondan sonra da muhabbetler falan detaylı. Dizi
E
hay Allah'ım
film gibi.
bu arada şöyle
Dizi film
dünya gözüyle neler
bir şey.
gibi. Dizi film.
göreceğiz.
Adil de şey ama hep kırk yaş üstü için konuşuyor. Bir de bunların gençleri var bu burçların.
Abla yirmi yaşındaki kızın hangi parasını yiyecek ki bir adam?
Hayır, onların da aşkları var.
Yani şimdi...
Millet onların da aşkları var.
Bir dakika tamam. Ee, Filizciğim sen de o zaman şey yap. Gerçekten genç kardeşlerimiz için söyle. Ya çok önemli bir şey.
Tabii ki. Tabii ki.
Biz bilirsek ona göre hareket ederiz. Onlar için tiyolar ver.
Mesela ben lise yıllarımda bir arkadaşım vardı. Çok severdim kızı. İzmirliyiz zaten. O kızın böyle bir şeyi vardı, ideali vardı. Ben böyle çok iyi bir adamla evleneceğim diyor. En sonunda belediye başkanı ile evlendi.
Aha.
Ben de işte <laughs> aşk için evleneceğim dedim. Müzisyenle evlendim. Yani sonuç olarak Yay.
Senin burcun ne?
<laughs>
Peki yay paraya önem vermez mi? Aşka mı önem verir daha çok?
Çok vermez.
Yok.
Çok, çünkü bir sağdan gelir soldan gider. Yay için para yolcu hancıdır.
Hmm, enteresan.
<laughs> Yani.
Peki.
Ya beni burada kopardın yani.
<laughs> Yani.
Ben de aşk için müzisyenle evlendim.
<laughs>
Ne güzel.
<laughs> Cansın sen, cansın.
Ne güzel. Orada ne güzel bir aşk
Ya.
Ne güzel, ne güzel anlatıyor.
yaşanmıştır ama.